Merhaba arkadaşlar, ben BigBullGaming'den Berkay. Bugün sizlerle Minecraft Survival'a devam edeceğiz. Uzun bir ara vermiştik. Yani benim biraz olaylarım falan, yani olaylarım dediğim hani Aykut'la bir an bir şey yapmalara yani bir şey yapamadık, öyle diyeyim size açıkçası. Yani bir şey yapamadık. Hani bir araya gelip de bir video falan filandı. Neyse, biz Survival'ımıza devam edelim. Şimdi bu bölümde ben yani bir madene inelim dedim. Yani madene ineyim dedim. Hani bir dakika, ben bu şunun sensitivity'sini konuşamadım. Options, onu nereden yapıyorduk ya? Ha, sensitivity 130 da tamam ya. Niye bana ağır geldi? Ha tamam, iyi değil. Ağırladım. Üst kata biz bir bok yapmış mıydık? Şimdi ne yapacağım? Şimdi ben madene inmeyi düşünüyorum. Ondan sonra enchanting table yapmak istiyorum. Dur bir hemen araç gereç yapalım. Odunumuz yok mu ya? Abi sokarım, odun yok. Sikeceğim ya. O bizim hani ben şuraya üst kat yaptım ya. Oraya enchanting table odası falan yapacağım işte. Şuradan hemen şunu bir yoklayalım şöyle. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Lan gittim ben de şey ağacı kestim, kazıdım. Arkadaşlar ufak bir takılma oluyor olabilir çünkü bilgisayarımda şu an birkaç problem var. Onları halletmeye çalışıyorum. Bakayım. Şunu şöyle. Şunu şöyle bir dakika. Şu an gayet güzel kasıyor yani. Şöyle ya da dur. Şöyle. Gel. Niye böyle bir mallık yaptım ki ben şimdi?
Neyse şunu da şöyle. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Tamam, çok güzel. Bir ara şu chestleri de düzenleyeyim ya. Şimdi ben yanıma ne alacağım? Şunu alalım. Şunu alalım. Çok güzel, 4 level oldu. Şimdi şöyle. Tamam, 14 tane. Şimdilik yeter. Neredeydi bizim bulduğumuz? Şimdi bir diamond arayalım. Diamond şart yani. Bir dakika, benim Reality. Tamam, neyse bu kalsın. Taking to the glory hole, glory, glory hole, taking to the glory hole, glory, glory hole, taking to the glory. Bunlar da bir yürütü. Ya aslında bir ara buraya da gelip level kasmamız lazım, biliyor musunuz mu? Neyse şunları hemen yürütelim şöyle. Lan ben video çekmeye kaçta başladım ya. Şimdi bu gene 20 dakika falan olacak. Sinirimi bozacak. Dedim sikerim diyeceğim, yüklemeyeceğim. Öyle şeylerin olmaması için. Bana doğru zombi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Ki yani gelmiyor mu? Siktirin gidin ya. Başka nerede var? Tamam neyse biz devam edelim. Diamond arayışlarına. Kömürleri de alalım. Ay, videoda olduğumu unuttum. Kendi kendime konuşuyorum ya. Ne kadar salağım. Aga bu sesler nereden gelebilir? Ha, ben de dedim bir tane daha maden gibi bir yer buldum. Of, valla uzun bir aradan sonra video çekmeyi özlemişim ya. Valla. Valla çok uzun bir ara vermiştim ya. Lan. Ya belki de bak böyle konuşuyorum ya, belki az bir araydı da bana çok bir ara gibi geliyor. Geliyor. <laughs> Geliyor ne lan? Geliyor yani. Gerçekten. Aga bir dakika, ben şunu bir şuraya, şunu şuraya, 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 şuraya. Tamam. Tamam, şunu şöyle koyalım. Lan oğlum benim aşağı doğru inmem lazım. Ben niye buralarda geziyorum ya? Al işte.
Orospu çocuğuna bak. Valla Enderman da orada bakıyor, biz hiç ona bakmadan. Allah'ım cadı. Tik tik. Patla lan, patla patla patla. İşte bu be. Allah! Ananı sikeyim. Neyse çok patlamadı lan. Al baba, al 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 al. Ananı sikeyim, nasıl korktum. Orospu çocuğu ya. Anasını Lan ben yemek almadım. Ananı çık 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 çık. Çık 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 çık. Bir dakika arkadaşlar, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum, ölemem. Bir şey deneyeceğim. Olacak mı bakalım ya. Ay. To be true. Amına koyayım. Ne alaka, nedenmiş o, sikerim. Ya amına koyayım, yapamıyorum ya. Şeysi kapaşınca işte benim gerizekalı aklım ya. Amına koyacağım ya. Beynimi sikeyim. Ay çok küfür ediyorum, neyse dur. Ya abi ben ama harbi gerizekalıyım ya. İyi, en azından açık şey bulduk. Ravin. Şöyle şöyle bir gidip bakalım bir bok var mı? Ben buraya gelmişim lan. Hangi mal oraya cobblestone koymuş? Ay. Aykut'la şey çekmemiz lazım ya. Böyle bir beraber Minecraft çekmek lazım. Zevkli olmuyor. Ya Shader mod yükle... Ah nah çıktı amına koyayım. Shader mod yükleyecek de çok kasar diye yüklemeye üşeniyorum ya. Ha oğlum bir adam akıllı maden bulamadık ha. Şimdi benim taktiği yapıp aşağı doğru yardıracağım. Al işte yine nah çıktı. Ya şey ederim. Benim taktiği yapacağım ben. Direkt yardıracağım. O değil de ben nereden gelmiştim? Ya aslında bir tane böyle şey yapmak istiyorum.
Adı ne denir ona? Adı ne denir ona diye cümle mi olur ya? Dur. Neydi onun adı ya? Ah, evrim geçirdim burada. Glory glory hole, take me to the glory hole. Lan oğlum ne deniyordu ya? Dur unuttum, dur. Dur dur. Dur vallahi unuttum, dur. Allah'ım ne olduğunu unuttum. Beynime sokam. Abi. Allah'ım deli olacağım. Sikerim oradan gitmeyeceğim. Taking to the glory hole. Şunları alalım oğlum. Level lazım lan. Yalnız bu aşağı doğru bayağı gidiyor. Aga 3 tane diamond bulduk mu? Size ne yapacağımı söyleyeyim. Portal yapacağım. Direkt Nether'a yardıracağım gençler. Oh, altınımızı da bulduk. Altın da abi Minecraft'ta yapılmış en saçma şeylerden biri ya. Gerçekten. Ya bu arada hani yapmamı istediğiniz başka bir seri. Hani Berkay şunu da yap, bunu da yap. Ya elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Çünkü bu aralar biraz hani derslere kafayı yormaya çalışıyorum. Biraz da başarılı olamıyorum yine. Çünkü benim adım Berkay abi, ben çalışkan olamam. Neyse. İşte ona çalışıyoruz işte. Sokacağım suyunuza ya. Heh, tamam. Arkadaşım. Arkadaşım hadi. Neredesin lan? Nereden akıyorsun oğlum sen? Aktığın yeri göster bana Mehmet. İçin dışın olayım. Bakayım. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Dur gitmeden bir... Oh yeah motherfucker. Lan oğlum ben niye hep torch koymayı unutuyorum? Biz kaçtayız ya? Arkadaşım bunda şey de yok değil mi? Waypoint. Oğlum benim o modları indirmem lazım ya. Vallahi billahi. Evet, şimdi şöyle babalara gelmeden. Şu an diamond arıyorum ama. Kaçtayız lan biz? Ben ona bakacağım. 11'deyiz. İyi. Yani şeyde değiliz, o kadar yukarıda da değiliz de. Bir diamond çıkaydı iyiydi ya. Çünkü obsidian'e baksa da bildiği burada obsidian cenneti var.
Aa da dur, çok güzel bir yer buldum. Vallahi tam benim sevdiğim türden bir yer. Diyeceğim de hiçbir bok yok ya. Şu an shift'e abanıyorum. Biliyor musunuz mu? Ya arkadaşım bir tane diamond yok mu ya? Tamam bir tane istemiyorum. 3 tane istiyorum da yani. Bence verebilirsin 3 tane. Sen zengin adamsın. La bir açıl lan. Abi. Abi ananı göt deliğinden sikeyim ya. Anasını amını sikeyim ya. Ananın amına koyayım ya. Ya kapatmışım. Ne gerizekalı bir çocukmuşsam ben. Sikeceğim ya. Harbi diyorum sikeceğim. Abi nasıl bir gerizekalıyım, ben de düştüm orada ya. Üf, ben gidiyorum. Ya da dur şimdi değil. Yat. Zıbar. Gideyim bir şey bulayım. Abi gitti o kadar kömür de gitti. Babanın düşmanlarını sikeyim. Üf, o kadar demir gitti. Şey gitti ya. Ben ona yanıyorum. Biliyor musun? Anasını sikeyim. Lapis gitti. Arkadaşım ben nasıl düştüm orada ya? Hani bak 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 gene altımı kazıyorum. Akıllanmadım daha amına koyayım. Al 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 mis gibi. Ha tamam şöyle. Dur baba dur dur dur. Şimdi ölmeyelim de. Hiç gerek yok ölmeye. Ben şuraya atlasam. Sonra şuraya atlasam. Sonra oh. Ne içime yedim be.
Lan oğlum kömür var mı lan? Lan kömür olsa ne olacak? Aslında kömür lazım. Arkadaşım ya ben ne gerizekalı çocuğum da o hileyi açmayı unutuyorum ya. Game Rule Keep Inventory yapacaktık baba. Mis gibi ya. Amına koyayım. Neyse yardır şuradan aşağı. Geri çıkarız sonra ya. Abi 20'ye yakın şey bulduydum. Ben ona yanıyorum şu an ya. Hadi bir diamond ya. Abi Allah aşkına. Sikerler. Adam akıllı yandan yandan gideceğim. Hiç gerek yok boka sarmaya. Yok arkadaş, altımı kazmayacağım. Akıllandım. Şimdi ben neye yanıyorum biliyor musun? O kadar şey buldum. Sonra bok yoluna gitti o kadar şey. Amına koyayım ya. Bir diamond bulamadık ya. Sikeceğim. Arkadaşım bu ne şanssızlıktır ya. Ya bir bölüm boşa gitti baba, ben ona sinirleniyorum ya. Bildiğim boşa gitti. Nereden geldiydim ben ya? Lan oğlum ben nereden geldim? Ha, buradan gelmişim. Salak gibi geldik, salak gibi dönüyoruz ya. Allah çarpsın. Deli olacağım. Geldim mi? Yardır Mehmet. Mehmet Paşa. Oğlum çok salakçaydı ya. Abi ben nasıl lava düşüyorum ya. Beynimi sikeyim arkadaş. Ben de nasıl bir gerizekalıyım, orada lav olduğunu görmüyor mu ya? Altında lav var ya. Hani niye kazar ki? Ya niye kazıyorum ki ben altımı? Ya evden de uzaklaşıyorum. Şimdi evi kaybedeceğim. Kendime bir güzel küfür edeceğim.
Neyse dümdüz geriye doğru döneceğiz işte. Bir şey yapmayacağız. Akşam olmadan dönelim de şimdi yarrağı yemeyelim, affedersin. Şimdi geçe bitiririz ya. Dur. Şöyle. Hoppala paşam. Ne keşem. Şöyle bir bakınalım. Neyse kardeş dur. Bir mantıkla. Ben buradan atlasam ölürüm. Şöyle şöyle götüm götüm. Şimdi evi kaybetmeyeceğim, dur. Buradan çaprazlamaya döneceğiz şöyle. Yani inşallah. İnanıyorum ya. Dur ya, ben şimdi yine bir yarrak yarrak hareketler yapmayayım da bir eve gideyim. Şöyle. Oh. Bulduğum deliğe girerim aga ben. Aga ben şuradan bir dakika, bir dakika. Oğlum ne güzel bir yer buldum lan ben. Tamamdır. Oh, demire gel. Arkadaş şu hayatta demir kadar güzel bir şey yok ya. Al işte amına koyayım. Kara elmas çıktı. <laughs> Madenciler kömüre kara elmas diyorlarmış ya. Bize de nah babasının amı gibi kara elmas çıktı ki ne? Bir dakika. Şimdi ben güzel bir yer buldum gibi. Her bir yere düşüp düşüp duruyorum çünkü. Dur. Dur şu ayrımlara bir yalan edelim. Çok güzel, çok güzel. Ağır ağır. Yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Nah çıktı. Lan. Şu yarası olmasa. Ya arkadaşlar ben pek alışık değilim böyle torç moç koy. Nah mı çıktı? Nah çıktı ama. Bildiğin nah çıkarma arkadaş ya. Nasıl nah çıkıyor ya?
Al işte. Aa! Dön baba, dön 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 dön. Dön, akşam olmadan evimize gidelim de. Abi ben şimdi ananı sikeyim. <laughs> Geldiğim yere torç da koymadım değil mi? Beynime sokan be ya. Evet. Arkadaşlar sıçtığımızın samimiyetini veriyorum. Açık açık. Gönül rahatlığıyla sıçtık yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Gönül rahatlığıyla sıçtık. Yani yarrağı yedik, affedersiniz. Üstünüze afiyet. Güzel şekilde. 2 dakikada merdiven yaptım ya. Ne kadar da mimariyim. Neyse aga biz çıkak gidelim buradan. Ah iki, ha tamam. İkilemde kaldım dedim de bir an. Baba sen eline kılıcı al. Yara yara git. Şimdi şuraya da bir girem de bakayım ne var. Ananın amına koyacağım ya. Bir daha da girersem orospu çocuğuyum arkadaş. Ya bendeki mi şanssızlık ya? Allah Allah, bu nedir ya? 30 milyon yere girdik. Hepsi de boş çıkarma arkadaş. Neyse dur, evi kaybetmeyelim de şimdi kendime bir güzel söverim yani. Allah akşam olo. Ananı. Ananı. Ulan bizim hep böyle boşlukta derdi ki. Abi. Ah, oh. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Bismillah, bismillah, bismillah. Aga bize at lazım ya. Böyle. Bildiğin. Güzel bir at. Dur lan, ben bu evin arkasına doğru hiçbir gitmedim. Bir gideyim bakayım ne varmış bu evin arkasında. Bir bok yoktur da biz bir gidelim. <laughs> Yardır bakalım, yardır. Bakayım. Ev nerede? Tamam tam. Şimdi bir sen bir dümdüz git baba. Biraz çeyrekimsicim. Çeyrekimsine. Oh. Şöyle bir dümdüz yardırıyorum. Sebebi ziyaretim. Neyse abi biz şuradan devam edelim. Şöyle şöyle. Götüm götüm. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Bir bok var mı? Affedersiniz. Bir bok yok. Amına koyayım. Akşam da oluyor. Bir diamond bulamadık. Gitti o kadar demir.
Yemin ediyorum biz tam gerizekalıyız ha. Allah çarpsın bak. Siküitleri sikeceğim. İnsen sikeceğim. Çok sinirlendim. Adama cinnet geçirttiriyorsunuz. Koymuşsun oraya lavı. Ne koyuyorsun? Dingil. Am suyu. Am water. Pussy water seni. Seni pussy water çakma seni. Seni çakma pussy water. Adamı deli ediyorsun ya. Ya ne akla hizmet oraya şey koyuyorsun arkadaşım sen. Bu ne oğlu? Bak burada bir tane. Aa, bu obsidyen götüne girsin senin. Yapımcı piç. Ya ya. Şunları al baba. Arkadaşım bu niye böyle kasıyor ya? Bak beni cinnet geçittirmeyin burada ya. Her şey sırayla mı geliyor lan? Şunu al. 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 Tamam, gerisi kalsın. Sikerim onları. Şimdi. Arkadaşım madenleri bir şuraya diz. Diz, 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 diz. Şimdi şu blokları da şöyle yardır yardır yardır. Sen de şöyle gel. Tamam, çok güzel. Oğlum niye kasıyorsun lan? Hani niye kasıyorsun? Ben anlamıyorum. Niye kasıyorsun? Niye niye? Tamam. Hoppala paşam. Dur lan, ben ne zamandır girmiyorum ya. Tamam. Sik gibi küçücük tarlamız. Tövbe estağfurullah. Burayı da büyüteceğim. Ala gibi öküz gibi yer yapacağım oğlum ben oraya. Neyse. Arkadaşlar bugün de bok gibi bir bölümün sonuna geldik. Sizi güldürebildiysem, eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Dediğim gibi ne diyeyim. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Lan izliyorsunuz, abone olun lan. Neyse tamam, çirkinleşmeyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Şöyle bir poz vereyim. Çıkatta çıka çıkıtı çıka çıkatta çıka borika. Hadi bay bay gençler.